Bir öğrenci bazı fiziksel büyüklüklerin skaler, vektörel sınıflandırması ve uluslararası birim sistemindeki birimiyle ilgili tabloyu aşağıdaki gibi doldurmuştur. Buna göre tabloda bir, iki, üç, dört, beş nolu niceliklerinden hangisiyle ile ilgili hata yapılmamıştır şeklinde sorulmuş. Doğru olanları soruyor. Enerji skaler bir büyüklük mü arkadaşlar? Evet. Burada ne yapmış? Vektörel demiş. Yanlış yapmış arkadaşlar. Bir kere burada yanlış yapılmış. iki. Kuvvet, yani diğerine bakmamıza gerek yok. Kuvvet skaler bir büyüklük mü? Hayır. Vektörel bir büyüklük arkadaşlar. Birimi de Newton. Tamam, okey. Sıcaklık. Sıcaklık skaler bir büyüklük. Yani yönü yoktur. Birimi ama yanlış yazılmış. Sıcaklığın birimi S I birim sisteminde Kelvin'dir arkadaşlar. O halde burada da yanlış yapılmış. Kütle skaler bir büyüklük mü? Evet, yönü yok. Birimi kilogram mı? Evet, S I birim sisteminde birimi kilogramdır. Bu doğrudur. Gelelim sonuncusuna. Hız vektörel mi? Evet. Birimi peki kilometre bölü saat mi? Metre bölü saniye. Metre bölü saniye. S I birim sisteminde metre bölü saniye olduğu için biriminde hata yapılmış. O halde hata yapılmamış olan dört nolu, dört nolu arkadaşlar e, niceliğimizdir. Onun için cevap D seçeneği doğrudur. K cisminin ağırlığı hava ortamında şekil birdeki gibi ölçülüyor. K cismi taşma düzeyine kadar su ile dolu kaba şekil ikideki gibi daldırılıp dengeleniyor ve bu durumda taşan sıvının tamamı deliceli kapta birikiyor. Buna göre K cismi suda şekil ikideki gibi dengede kaldığı durumda yargılarından hangileri doğrudur? Havanın kaldırma kuvveti ve ipin ağırlığının önemsiz olduğu belirtilmiş. bir. Dinamometrenin ölçtüğü değer K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar azalır. Arkadaşlar havanın kaldırma kuvveti önemsizse birinci durumda dinamometrenin ölçtüğü değere D bir diyelim, cismin ağırlığına eşit mi? Evet. Sıvı içerisine daldırdığımızda ne oluyor? Kaldırma kuvveti kadar yukarı yönde cisme bir kuvvet uygulanıyor. O zaman dinamometrenin gösterdiği değer G eksi F K kadar olmuş oluyor. Kaldırma kuvveti kadar azalmış oluyor. Yani birinci ifademiz doğru. iki. Deliceli kabın ağırlığı K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar artar. Arkadaşlar deliceli kap yan tarafta boş kaptı. İçerisine cismi soktuğumuzda sıvı taştı. Ne kadar sıvı taştı? Bu cismin batan hacmi kadar, değil mi? Batan hacmi kadar. O zaman V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekim ivmesi buradaki taşan sıvının ağırlığına eşit. O da arkadaşlar kaldırma kuvveti formülüne benziyor mu bu? Evet, tamamen tıpatıp aynısı. Yani kaldırma kuvveti kadar sıvı taştı. Demek ki K cismini etki eden kaldırma kuvveti kadar dereceli kabımız yandaki e, artmış oldu. üç. Taşırma kabının altındaki terazinin ölçtüğü değer değişmez. Arkadaşlar taşırma kabımız bu. E, terazinin ölçtüğü değere bakalım şimdi. Şimdi ben bir cismi ne yapıyorum? Sıvı içerisine sokuyorum. Aslında teraziye F K kadarlık bir etki yapıyor. Ama buradaki kabımız taşırma kabı olduğu için F K kadar sıvı taşıyor. Biraz önce öyle olduğunu gördük. Yani F K kadar sıvıya etki yaptım. E, sıvı da F K kadar taşınca yaptığım etki aynı miktar dışarı taşınca o zaman bu kapta herhangi bir etki artışı gerçekleşmedi. Yani sıfırlandı. Demek ki taşırma kabının altındaki terazinin ölçtüğü değer değişmez bilgisi de doğru. Cevap hepsi, yani E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Deniz seviyesinde bulunan oda sıcaklığındaki ortamda ağzı açık şişenin ucuna geçirilmiş esneklik direnci önemsiz balon şekil birdeki gibidir. Yapılan bir işlem sonucunda balonun hacminin şekil ikideki gibi azaldığı gözleniyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılmış olabilir? Ve burada balonun patlamadığını, şişeyle balon bağlantı noktasından hava giriş çıkışı olmadığını söylemiş. Şimdi bakalım bir olabilir mi? Şişeyi buzdolabında bekletme. Şimdi şişmiş bir balonu arkadaşlar buzdolabının içerisine koyarsak ne olur? Sıcaklığı azalır. Sıcaklığı azalırsa arkadaşlar hacmi ne yapar? Küçülür. Onun için böyle bir konuma gelir mi? Evet, gelebilir. Olabilir. iki. Şişeyi kaynar su bulunan kaba koymak. Kaynar suya koyarsak ne olacak? Şişenin içerisindeki havanın sıcaklığını artıracağız. Sıcaklığı artınca arkadaşlar genleşecek. Genleşince balon şişecek. Yani tam tersi olur. Olmaz. üç. Şişeyi deniz seviyesine göre daha yüksek bir ortama götürmek. Şimdi deniz seviyesinde açık hava basıncı bir atmosfer, yani yetmiş altı santimetre civa. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça ne oluyor? Açık hava basıncı azalıyor. Şimdi açık hava basıncı azalınca arkadaşlar içerideki gazın basıncının da azalması için hacminin büyümesi lazım. Yani şişmesi lazım arkadaşlar. Yani ben bunu deniz seviyesinden daha yüksekteki bir ortama götürürsem ne olur? Balon şişer. Balon şişer. Niye şişer hocam? İçindeki gazın basıncı mı artıyor? Hayır, basıncı tam tersi, bilakis azalıyor. Yani K N T, P V K N T formülüne göre bakın sıcaklığımız sabit, molekül sayımız sabit. E şimdi basıncın azaldığı yerde, yani deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça basınç azalırsa hacim ne yapacak? Gazın hacmi artacak. Gazın hacmi artacağı için arkadaşlar balon da şişmiş olacak. O zaman biz balonun şişme değil de sönme durumunu şekilde gözlemliyoruz. O zaman üçüncüsü de olmaz. Cevap bundan dolayı A seçeneği doğru olur diyeceğiz. Sürtünmesi yatay düzlemin K noktasında durmakta olan X cismine sabit F kuvveti K M boyunca uygulanıyor. Hareket süresince sürekli F kuvvetiyle çekilmiş. Buna göre P cisminin M noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerji, hız, ivme niceliklerinin hangilerinin büyüklüğü L noktasındaki büyüklüklerinin iki katıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar başlangıçta bu ne yapıyormuş? Duruyormuş. Duruyorsa başlangıçta kinetik enerjisi var mı? Yok. Peki burada kuvvet ne yapıyor? İş yapıyor. Kuvvetin yaptığı iş enerjideki değişim miktarına eşit mi? Evet. Nasıl bir enerji değişiyor? Kinetik enerjisi değişiyor. O zaman K L arasında F çarpı X kadarlık bir iş yapıyor ve L'deki kinetik enerjisi F X'e eşit. L'deki kinetik enerjisi o zaman E L diyelim.
Peki arkadaşlar M noktasından geçerken, M noktasından geçerken ne oluyor peki? Ee, ikinci durumda bakın K'dan M'ye kadar giderken F çarpı iki x kadar kuvvetimiz iş yapıyor. Ve buradaki kinetik enerjimiz de E M dediğimizde bakın ne oluyor? M noktasından geçerken sahip olduğu enerji L'dekinin iki katı mı çıktı? Evet, iki katı çıktı. Yani doğru. iki. Hızı. Hızı arkadaşlar kinetik enerjiden yararlanıp bulabiliriz. Ee, birinci durumda L'den geçerkenki enerjiyi E diyelim. İkinci durumdaki L'den geçerken M'deki enerjiyi de iki E dediğimizde bakın. Burada bir bölü iki M V L'nin karesi. Burada bir bölü iki M V M'nin karesi dediğimizde buradaki hıza V dersek buradaki hız kök iki V olacak. Yani iki katı değil kök iki katı. Bu yanlış. Gelelim ivme. Arkadaşlar ivme yani acceleration F eşittir M çarpı A ile bulunuyor mu? E, kuvvetimiz sabit, kütlemiz de sabit. O zaman ivmemiz de sabit. Yani burada cisim hep A ivmesiyle hareket ettiği için L'den geçerken de A ivmesiyle, M'den geçerken de A ivmesiyle hareket edecek. Yani ivmesi değişmeyecek. Onun için yalnız bir yani A seçeneği burada doğru cevap olur. Gerilimi V olan iç direnci önemsiz üreteç R bir, R iki, R üç dirençleri ideal A bir, A iki ampermetre ile kurulan devre şekildeki gibidir diyor. A bir ve A iki ampermetrenin gösterdiği değerler sırasıyla I bir, I iki olduğuna göre değişikliklerinden hangileri tek başına yapılması sonucunda I bir bölü I iki oranı değişmez. I bir bölü I iki oranı değişmez. Arkadaşlar buradaki akıma I bir dediğimizde buradaki akıma da I iki dersek ana koldaki akım buraya gelince paylaşılıyor. Neye göre paylaşılıyor peki arkadaşlar bu akım? Dirençlerle ters orantılı bir şekilde paylaşılıyor değil mi? Kime bağlı olarak o zaman değişiyor bu? R bir ve R iki direncine göre değişmiş oluyor. O zaman demek ki bu oranı, bu oranı arkadaşlar, bu oranı korumamız için bir. R bir direnci artırılmalı. Hangisine değişmez diyor. R bir direncini artırırsak arkadaşlar ne olacak? Devremizde ana koldaki akımın paylaşımı burada direnç arttığı için akım azalacak. O zaman I bir azalıyor arkadaşlar. I bir azalıyor. Onun için oran değişmiş olur. Yani bu olmaz. I ikiye bakalım. R üçün artırılması. R üç ana koldaki akım arkadaşlar. Ana koldaki e, direnç pardon. Ana koldaki direncin artırılması ana koldaki akımı değiştirir. Yani direnç artarsa akım azalır. Ama buraya gelince paylaşacağımız için arkadaşlar paylaşımda oransal ilişkiyi bozmamış oluyor. Yani R bir ve R iki değişmeyince bu ana koldaki akımın paylaşımında herhangi bir değişme olmayacak. O zaman oransal ilişki bozulmamış olacak. Yani R üçün artırılması veya azaltılması da olabilir. Burada I bir bölü I iki oranını değiştirmez. Bu olur.
V'nin artırılması. Şimdi V'nin artırılmasında ne oluyor? Ana koldaki I iki akımı artıyor. Artıyor ama buraya geldiğinde paylaşımda yine R bir ile R ikiye dirençlerle ters orantılı bir şekilde bir paylaşım gerçekleşiyor. Onun için de arkadaşlar V artınca ana koldaki akım arttı ama paylaşım yine dirençlerle orantılı bir şekilde, ters orantılı bir şekilde olduğu için A bir bölü A iki oranı yine korunmuş oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı da mesela bir örnek verelim burada. Atıyorum buradaki direncimiz R, buradaki direncimiz de R olsun. Ana koldaki akım bu ikisinin toplamı iki i oldu. Şimdi ben bu gerilimi artırınca ana koldaki akımı dört i'ye çıkarınca o zaman paylaşılanlar da iki i'ye iki iki olmadı mı? iki i başlangıçta i'ye iki iken oran şimdi iki i'ye dört i olmuş oldu. Bakın oran değişmemiş oldu. Yani V'nin artırılması A bir bölü A iki oranını yani I bir bölü I iki oranı değiştirmez. Onun için cevap iki ve üç yani E seçeneği doğru olur deriz. Yakınsak merceğin asıl eksenine paralel olarak gönderilen tek renkli I ışını geliş doğrultusundan alfa açısı yapacak miktarda sapmakta ve optik merkezlerden D kadar uzaklıkta asal ekseni kesmektedir. Yani odak uzaklığının arkadaşlar burada F olduğunu söylemiş. Işık kaynağı K noktasına getirilerek asal eksene paralel olarak gönderilen ışın için alfa ve D niceliklerinin ilk durumuna göre değişimi hakkında aşağıdakilerden yargılardan hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Işık kaynağını K noktasına getiriyoruz. Şimdi K noktasına getirmek biraz daha yukarıdan göndermek. Yani ışığı üst taraftan gönderdiğinizde yine arkadaşlar odak uzaklığımız değişti mi? Hayır. Aynı mercek, aynı ortam. O zaman bu sefer nasıl ışık gelecek arkadaşlar? Bakın şöyle bu şekilde kırılacak. Ve arkadaşlar yine odak noktası aynı olduğu için aynı yerden geçince haliyle arkadaşlar bakın ilk durumuna göre açıya baktığımızda yukarıdan gönderince açımız, açımız asal eksenle yapılan açımız arkadaşlar giderek artıyor. Mesela aşağıdan gönderseydik de bu sefer şöyle olacaktı. Yani şuradaki sapma açımız azalmış olacaktı. Ama biz K'nın olduğu yerden gönderdiğimiz için yani üst taraftan gönderdiğimiz için bakın ne oldu? Buradaki açımız yani asal eksenle paralel olan kısımda yaptığı açı teta büyümüş oldu. Yani alfa teta'ya dönüştüğü için büyümüş oldu. Yani alfaya artar dedik arkadaşlar. Şimdi alfayı bulduk. Gelelim D mesafesine. D dediğimiz ne? Odak uzaklığı. Şimdi odak uzaklığı değişti mi ben ışık kaynağını biraz daha yukarıdan gönderirsem? Hayır. Odak uzaklığı yine aynı. O zaman yine aynı noktadan geçecek. Yani aşağıdan göndersem yine odaktan, yukarıdan göndersem yine odaktan geçecek. Yani D uzaklığında herhangi bir değişme olmayacak. Yani D uzaklığına da değişmez diyeceğiz. İkisini sağlayan A seçeneği burada doğru cevap olur.
Bir dalga kaynağı tarafından oluşturulan periyodik dalgalara ait uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Dalga kaynağının frekansı bir bölü dört saniye üzeri eksi birdir. Arkadaşlar bir tam dalganın oluşması için, için geçen süre periyot diyoruz. Periyodumuz burada t eşittir dört saniye olduğu gözüküyor. Frekans da periyodun tersi olduğu için çarpmaya göre bir bölü dört saniye üzeri eksi birdir. Kesinlikle doğru. iki. Dalganın genliği sekiz santimetredir. Arkadaşlar dalganın genliği denge konumundan yönlü uzaklığıdır. Bakın burada dört santimetre ve eksi yönde dört santimetre şeklinde veriliyor. Yani burada sekiz santimetre dediği için yanlış. dört santimetre olmalı. üç. Dalga boyu dört santimetredir. Arkadaşlar burada dalga boyunu veren herhangi bir ifade yok. Bakın bu zaman ekseni. Yani zaman ekseni olduğu için iki ardışık dalga tepesi arası uzaklık veya iki çukur noktası arası uzaklık bu bir dalga boyunu ifade ediyor. Ama burada burayı dalga boyu cinsinden değil de zaman cinsinden ifade etmişler. Yani buradaki dört saniye bir tam dalganın oluşması için geçen süreyi belirtiyor. O zaman arkadaşlar biz buradan dalga boyuna ulaşamayız. Veya V eşittir lambda çarpı F ifadesinden bakın frekansı biliyoruz ama dalganın hızını da bilirsek dalga boyuna ulaşabilirdik. Dalganın hızı da verilmediği için oradan da bulamayız. Yani o zaman burada bu bilgiye kesin olarak ulaşamayacağız. Onun için tamam belki iki yanlış ama üç e, olabilme ihtimali var da e, hangi değerde olduğunu bilemiyoruz. Net olarak verilmediği için buna kesin doğru diyemeyiz. Onun için cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.